Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kolay tiramisu tarifiydi. Şöyle çok kolay ve lezzetli olan tarifimin yapılışına geçelim. Derin bir karıştırma kabı aldık. İçerisine 2 adet yumurtamızı koyuyoruz. 1 çay bardağı şekerimizi koyuyoruz. İyice çırpıyoruz. Yumurtamız ve şekerimizi çırptık. Şimdi içerisine 1 çay bardağı yağımı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı sütümü ilave ediyorum. Ve ikisini karıştırıyorum. Şimdi de 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Bugün tiramisumuzu Ebrar yapıyor. Tarif Ebrar'dan. Kekimizin hamurunu iyice çırpalım. Evet, kıvama geldi. Şöyle bir tart kalıbımız var. Bunu yağladık. Yapışmasın diye şöyle unluyorum. Şöyle elimle. Şimdi de hamurumuzu döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında pişirelim. Muhallebisi için 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. 1 çay bardağı şekerimizi ilave edelim. 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un. Hepsini karıştıralım.
Şimdi de pişirmek için ocağa gönderelim. Ateşten aldık. Son olarak içerisine vanilyamızı ilave edelim. Ve kremamızı soğumaya bırakalım. Kekimiz soğudu. Şöyle elimizle kekimizi iyice ufalıyoruz. Bu şekilde tekrardan tart kalıbına iyice bastıraraktan yaydım. Kekime şekil vermek için şöyle kelepçeli bir kalıbım var. Onu kullanacağım. Şöyle koyalım. Şimdi muhallebimizi dökelim. Tiramisumuzu buzdolabında yarım saat beklettim. Şöyle şekil vermesi için çatal ve kaşık koyuyorum. Üzerine kakao ve kahve karışımı yapıyorum. Şöyle. Kolay tiramisumuz yemeğe hazır. Şöyle son dokunuşlarımızla yapalım. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka lezzetli tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.